Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda sürekli olarak muhalefet kanadından destekler gelmeye devam ederken iktidar tarafından da iki bin yirmi iki yılı içinde çözüleceğine karşılık sözler veriliyor ama E Y T Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak da hani medyada hep dolaşan E Y T formülleri var ya, Sayın Özüpak kendi formülünü açıklıyor. Bizim tek çözüm ve formülümüz var diyor. Bize deniliyor ki sizin çözüm öneriniz nedir? Biz sizi dinleyelim diyorlar. Bizim tek çözüm önerimiz bu diyor. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun ilgili maddesinin geriye dönük işletilmesinin iptali. Bu mağduriyetin sonlandırılmasıdır. Yani E Y T mağdurlarının doksan dokuz öncesindeki S G K girişi olan kişilerin o zamanki haklarla şimdi emekli edilmesidir. Ayrıca iki bin sekiz yılında çıkan beş bin beş yüz on sayılı kanunun otuz yılın karşılığında size iki bin beş yüz lira emekli aylığı bağlıyor. Emekli aylığının en az asgari ücret bazında olup insanca yaşayabilme hayalimizi gerçekleştirmek olduğunu her defasında, her ortamda dile getiriyoruz diyor Sayın Özüpak. Evet arkadaşlar, biz de hep söylüyoruz, E Y T yasası bugün çıksa bile, hani E Y T mağdurlarının hakları iade edilse bile artık E Y T yasasının devamında E Y T mağdurlarının haklarının için, yani iki bin beş yüz lira emekli maaşıyla bu insanlar zaten geçinemeyecek. Çift dikiş yapmak zorunda kalacaklar. O yüzden en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine getirilmeli diyor Sayın Özüpak. Önce diyoruz sizin çözüm önerilerinizi biz görelim. O çalışma içerisinde bulunalım. Artısı eksisi nedir? Bizim de çalışmalarımızın var olduğu tekrar dile, tekrar dile getiriyoruz diyor. Ama o dosyanın içerisinde biz şunu istiyor değiliz. Bizim tek çözüm ve formülümüz var diyor Özüpak. Basına sayısız çözümler yansıyor. Bu çözümler bir taraf memnun edilirken bir diğer taraf memnun olmuyor ne yazık ki diyor. Hani tamam, S G K'nın da, maliyenin de, hazinenin de çok yük olmayacak bir şekilde mağduriyetin giderilmesi gerekiyor. Zaten Özüpak da diyor ki biz yıllardır primimizi ödedik. Biz hakkımız için karşılığını çoktan verdik, çalıştık diyor. Bunun karşılığını bütün haklarımızın eksiksiz iadesiyle alacağız diyor. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umuyoruz iktidar tarafından, AK Parti iktidar tarafından artık E Y T yasasını eksiksiz çıkarıyoruz diye bir açıklama gelir. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? Sayın Özüpak'a katılıyor musunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.